Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te küçük arabaların hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun zamandır yapmadığımız küçük Monster hayatındayız. Arkadaşlar bugün Monster araba olacağız ve maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, biz Monster'ız. Bizim nerede olduğumuzu gördünüz değil mi? Aha. Yok, o biz değiliz oğlum. Aa, şu biziz. Arkadaşlar bugün küçük Monster olarak yine manyak bir maceraya çıkacağız. Bugün çılgın çılgın şeyler olacak. Yarın da biliyorsunuz yılbaşı. Üstelik yılbaşına ben çok garip bir şekilde, bilmiyorum sesimden anladınız mı ama hasta bir biçimde giriyorum. Ulan oğlum lan, yılbaşı günü de hasta olunmaz ama ne yapalım. Arkadaşlar şimdiden hepinize yeni yılda mutluluklar diliyorum. Olur da ben yarın video atamazsam bilin ki çok hastayım. Bakalım bugünkü bölümde neler olacak arkadaşlar. Hazır şu an o kadar hasta değilken bir bölüm yapalım dedim. Hadi izleyip görelim. Teşekkür ederim anne. Teşekkür ederim. Bana izin verdiğin için teşekkür ederim. Arkadaşlarımla bayağıdır görüşmüyordum anne. Tam 10 ay oldu neredeyse. Woohoo! Belki o kadar olmamıştır, bilmiyorum. Sayı saymayı bilmiyorum anneciğim, ben küçük olduğum için. Woohoo! Bayağıdır görüşmüyordum arkadaşlarımla anne. Köyden uzaklaşmıştık. Anneannemin yanına gitmiştik. O yüzden de arkadaşlarımı görmüyordum. Sakin ol küçük Arsi, sakin ol. Kendine zarar vereceksin oğlum. Sakin. Tamam, döndük artık, köydeyiz. Sakin ol lütfen. Hayır, döner dönmez de anneni yalnız bırakıyorsun. Ayıp değil mi? Arkadaşlarınla sonra görüşsen. Ya olmaz anne ya, zaten uzun zamandır görüşmüyorum ya. Muhtemelen bizim favori köprümüzde takılıyorlardır. Ben gideyim de bakayım bir ne yapıyorlar. İyi tamam, git görüş bakalım. Lakin sakın ola eve geç kalma. Duydun mu beni Monster Junior? Sakın eve geç kalma. Anneni yılbaşı günlerinde yalnız bırakmak istemezsin değil mi? Yarın yılbaşı ve evde yapmamız gereken hazırlıklar var. Tamam anneciğim, merak etme. Seni çok seviyorum. Yalnız bırakır mıyım hiç? Oley! Söz veriyorum anneciğim, söz veriyorum. Seni hiç üzmeyeceğim. RC Junior, bacaklarımın arasından geçme. Anneciğim çok seviyorum ama ben bu oyunu. <laughs> Görüşürüz anneciğim. Bakalım çocuklar ne yapmış ya. Bayağıdır görüşmüyorum onlarla. Aman Allah'ım, kayıp kardeşimi buldum acaba. Oyunun azizi. Allah'ım ya, karlı havayı çok seviyorum oğlum ya. Mükemmel görünüyor var ya. Dört çeker tekerimle her yere yanlıyorum. Şuna bakın. Huu, acayip güzel. Ya oğlum ya. Manzara harika. Ortam harika. Bir de arkadaşlarımı bulabilirsem var ya, aşırı harika olacak ya. Kesin köprüdedirler gerçi. Başka nereye gidecekler ki? Buralarda takılıyorlar. Buzluymuş lan. Kayıyordum az kalsın. Buralardadırlar yani. Şu demir köprüyü çok seviyoruz ve genelde orada takılıyor.
Ölüm gibi bir şey oldu ama ölmedim lan. Genelde buralarda takılıyoruz. Bakalım arkadaşlarım burada mı? Özellikle de Şalge. Yani o çocuğa biraz gıcığım ama ne yapayım işte. Konuşmaları beni benden alıyor. O ne lan? Ana! Bu kim lan? Şşş, ne oluyor? Bu kim? Aa, Monster Junior. Sen döndün mü? Ne zamandır ortalıkta yoktun ya. Annenle bir gittiniz bir daha gelmediniz. Ay ne olsun ya. Bu Lamborghini vardı ya. Onun abisi gelmiş. Bugatti'den hesap soruyor. Bugatti'den hesap mı soruyor? Allah Allah. Neyin hesabını soruyor? Ay yarış. Yarış muhabbetinin hesabını soruyor. Lakin seni bilmiyorlar. Şş, ses etme, Bugatti seni koruyor. Ya ne demek beni koruyor? Belli yer. Olur mu öyle şey yani, Allah Allah. Ben bunlardan korkacak adam mıyım? Ben geçerim yani önüne ve itiraz ederim. Şşt lan Lamborghini. Oğlum Bugatti'nin bir suçu yok. Her şeyi ben yaptım lan. Senin kardeşini aşağı atan benim. O zehirli petrolü içtikten sonra onu öyle uzaklaştıran da benim. Yani Bugatti'nin durumla alakası yok. La oğlum sen niye ortalığa çıktın Allah Allah. Şşt lan Monster çekil oradan oğlum. Arada kaynayacaksın Allah Allah. Ha? Sen kimsin lan? Sen ne diyorsun lan bit yığını? Sen ne alaka benim kardeşim Lamborghini ile? Ne diyor lan bu? Aa, saçmalıyor işte Lamborghini. Sen ona bakma. Kardeşini ben yendim yarışta ve ben yok ettim onu. Ne var yani? Hak etti. La oğlum Bugatti ne saçmalaması Allah Allah. Oğlum ben yaptım ya her şeyi. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Aa, bir Lamborghini'den de korkacak değiliz yani. Oğlum sen bir şey yapmadın ki. Sen yarışta kaybettin. Sen şurada aşağıda ağaçların oraya düştün. Ben kurtardım seni. Ya Lamborghini kardeş bana bak. Buradan git. Ben kasabaya yeni döndüm. Ben bu kasabanın en havalı arabasıyım. Vallahi seni rezil ederim ha. Git oğlum git. Bak kardeşini dövdüm, seni de döverim. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Sen kimi döveceğini sanıyorsun? Küçük, çekil önümden. Seni ciddiye bile almıyorum. Benim rakibim Bugatti. Ay Monster Junior, sen çekil aradan lütfen. Zarar görmeni istemiyoruz, çekil. Bugatti bu işi halleder. Ya ne zarar görmesi arkadaşlar, lütfen ya lütfen. Aa, ben bugüne bugün RC Monster Junior'ım yani. Şş lan oğlum, Bugatti bir şey yapmadı. Her şeyi ben yaptım. Her şey benim başımın ağrı. Aa dostum, kardeşini uçurumdan ben attım. Yarışta ben yendim. Her şeyi ben yaptım. Gel yarışalım. Sana gününü göstereyim. Aman yerler kayganmış. Gel yarışalım da bitsin bu çile, gel. He yarışın da bitsin bu çile, yemin ediyorum Bugatti yensin de bari kurtulalım şu Lamborghini'den. Oğlum şşt Monster, çekil aradan bırak. Yarışacaklarsa yarışsınlar yani.
Bugatti dikkatli ol, yerler buzlu dostum. Aman diyeyim kayma. Şalgen merak etme dostum, bu iş bende. Monster Junior Lamborghini'yi bırak gelsin, lafa tutma. Lan oğlum ne demek lafa tutma? Ne diyorsun sen Bugatti? Şşş. Lan sen bir şey yapmadın ki. Sen yarışı kaybettin. Yani bütün rezilliği çıkartan benim. Oğlum suç işleyen benim yani. Kardeşini ben yok ettim, ben dövdüm. Sana ne oluyor Bugatti? Ya küçük dostum, sen orada benim hayatımı kurtardın. Şimdi de ben senin hayatını kurtarıyorum, tamam mı? Lamborghini tehlikeli. Bu mafyaymış mafya. Ben bunu şimdi yarışta yeneceğim. Bitecek gidecek. La oğlum ya yenemezsen Allah Allah. Bak kargış kıyamet Bugatti. Kayarsın düşersin falan. Benim tekerlerim kalın. Ben yarışayım bırak. Ya <laughs> dostum saçmalama. Sen yarıştan ne anlarsın? <laughs> Sen küçücük arabasın. Hem karşındaki Lamborghini. Ona hızlı bir araba lazım. Onu yalnızca ben yenerim dostum. Sen yarışamazsın. Yo, hiç de bile yarışırım. Ben çok hızlıyımdır. Bugatti yapma oğlum. Vallahi yener bak seni. Siz bekleyin oğlum, siz bekleyin. Sizden de intikamımı alacağım. Kardeşime bulaşan herkesten intikamımı alacağım. Hazır mısın Bugatti? İntikam çanları senin için çalıyor. Aa, hazırım dostum. Sen bir Bugatti Chiron'u yenebileceğini düşünüyorsan gerçekten ahmaksındır. Sen yarışı kaybettin. <laughs> Göreceğiz. Lan bir dakika. Oğlum bu Lamborghini'nin tekerleri. Lan bunlar dikenli teker. Lan bu özel teker. Bunun kışlık lastikleri var kocaman. Hem de yasaklı dikenli lastik. Oğlum Bugatti'ninkiler bildiğin yazlık lastik. Lan Bugatti resmen canını tehlikeye atıyor. Bugatti, şş, Bugatti yarışamazsın, yarışamazsın. Monster Junior çekil oğlum önümden, çekil. Ben bu Lamborghini'yi yenip haddini bildireceğim. Gel bakalım Lamborghini, gel sana haddini bir bildireyim. Çekilsene. Ya oğlum Bugatti anlamıyor musun? Yarışamazsın, yarışamazsın. Bu adam seni yener. Bu adamın lastikleri resmen bildiğin yasaklı dikenli te... Aa, uzattın ama Monster Junior. Çekil önümden. Yarışacağım diyorum. Bana bak. Benim yarış yeteneklerimi kıskanıyorsun biliyorum. Çekil tamam mı ufaklık? Bu iş senin boyunu aşar. Sen küçüksün. Çekil. Ama benim demek istediğim şeydi. Yani benim boyumu aşar. Ben yarıştan anlamıyorum öyle mi? Tamam. Çekilirim yani. Ama Bugatti bu söylediği çok kabaydı.
Oğlum ya dinlemiyor beni ya. Lastikleri, şelgen lastikleri var ya, yazlık. Bak o kışlık getirmiş dikenli teker. La oğlum dikenli teker ne la? Dikenli teker ne, o bildiğin normal teker ya. Rahat ol oğlum sen ya. Bugatti kazandı ya. Ay Monster Junior sen rahat ol. Bugatti bu işleri iyi bilir ve bu yolun ustasıdır. O yarışmak istiyorsa kesin kazanacaktır. Sen ona güven. Ya hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz ya. Hiçbiriniz beni dinlemiyorsunuz. Sırf küçüğüm diye beni ciddiye almıyorsunuz ya. Ya ne alakası var Monster Junior? Öyle işte. Allah Allah. Dinlemiyorsunuz beni. Bugatti de kovdu. Oğlum görmüyor musunuz ya? Lastikleri özel diyorum onun. Nerede görsem tanırım o lastikleri. Yarışı kaybedecek Bugatti. Hatta belki de daha kötü. Pekala Lamborghini'nin abisi Lamborghini. Hazırsan seni de yeneceğim ve bu kardeşinle olan husumetimiz bitecek. Yarış balıkçı kasabasında biter. Dikkatli ol. Buranın yolları virajlıdır. Oo, sen beni düşünme. Ben virajlı yollara alışkınım. Sen kendini rezil etme yeter. Gel bakalım. Sen beni yenebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun Bugatti. Burada yarışı kazanması sandığımdan daha kolay olacak. Şuna bakın, dengede bile duramıyor. <laughs> Ne o Bugatti? Zorlanıyor musun? Gel ben seni tam zorlayayım Bugatti. İşte bu. Aa, lanet olsun. Lamborghini. Ay Lamborghini. Aşağı itekledin beni. Lanet olsun. Lanet olsun. Aa, hayır. Ben iteklemedim seni. <laughs> Sen kaydın düştün. Yerdeki kayma izleri bunun kanıtı. Ben iteklemedim. Sen burada soğuktan donarak öleceksin. Bense yarışı tamamlamış masum bir Lamborghini olarak döneceğim. Sonra diğer tüm arkadaşlarını da bu yoldan aşağı atıp yanına göndereceğim. Benim kışlık özel dikenli lastiklerim var. Ben asla kaymam. Gördüğün gibi bir geri bir ileri. Bende sıkıntı yok. Sen burada donarak öleceksin. Ay lanet olsun. Hayır. Böyle bir yerde ölmek istemiyorum. Hayır. Yardım et bana, yardım et. Yardım et. Yardım et. Çok kötü durumdayım. Lanet olsun. Kışlık lastiklerim olsaydı böyle olmazdım. Yardım et. Yardım et diyorum bana. Yardım et. Sana yardım etmeyeceğim.
Kardeşimin intikamını alacağım. Hiçbirinize acımayacağım. Kardeşin kötü bir arabaydı. Herkese artistlik yapardı. Kendi sonunu kendisi getirdi. Biz bir şey yapmadık. O zaman yapacak bir şey yok. Sen de kötü bir arabasın ve buraya düşüp kendi kendini yok ettin. Ben şimdi gidiyorum. Yarışı tamamlayıp arkadaşlarının yanına döneceğim. Seni kaybettiğimi söyleyeceğim. Ve muhtemelen seni aramaya çıkacaklar. Tabii o kadar seviyorlarsa. Lakin seni bu vadide bulmaları mümkün değil. Özellikle hava bu kadar soğukken. Sen burada donarken ben arkadaşlarının güvenini kazanacağım ve böylelikle kardeşimin intikamını teker teker alacağım. Teker teker. Nasıl ya şimdi Lamborghini? Bugatti bildiğin kaçtı mı? Onu mu diyorsun? Yani ben bir şey demek istemiyorum ama öyle görünüyor gibi. Ben yarışıyordum. Cesur birisi diye yarışmaya devam ediyordum ama kendisi ortalıktan kayboldu. Gerçi tekerleri de kayıyordu. Başına da bir şey gelmiş olabilir. Ama kaçmış olma ihtimali de yüksek. Allah Allah! Bugatti böyle bir şey yapacak araba değil. Yarıştan kaçmaz. Ama yani o zaman nerede? Ya kızım nereye kaçmaz işte, kaçmış Allah Allah kaçmış. Bak bırakmış gitmiş yarışı. Yarışı bırakan adamla ben arkadaş olmam. Vay be Lamborghini, sen de havalıymışsın ha. Bizim bir arkadaş grubumuz var. 3 kişi, 3,5 kişilik, katılmak istersen. Şu an bir eksiğimiz var. Yani sen gelebilirsin. Olur, şeref duyarım. Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya, ne yapıyorsunuz? Bugatti bizim arkadaşımız. Allah Allah. Yarıştan kaçmayacağını da biliyoruz. Ormanlarda bir yerlerde başına bir şey geldi. Belki de bu araba ona kötü bir şey yaptı. Onu arayacağımız yerde bu adamı gruba mı alıyorsunuz? He, gruba alıyoruz. Ne yapacağız ya? Benim korkak arabalarla işim olmaz RC Monster. Kusura bakma. Ay hiç yakıştıramadım ya. Normalde kaçmazdı Bugatti. Monster Junior bir iş mi var sence? Ya elbette ki var Warrior. Böyle bir şey mümkün mü? Bugatti kaçmaz. Asla kaçmaz. Savaştan korkmaz o. Bu adam bir şeyler çeviriyor. Bir şeyler. Benden size söylemesi. Lan. Burasında bir çizik var. Senin bu çiziğin nasıl oluştu? Ben onu ağaca sürttürdüm de gelirken. Ağaca mı sürttürdün? Bana birazcık yalan söylüyormuşsun gibi geldi. Sen dikkatli bir arabasın. Öyle sürttürmen falan mümkün değil. Ben evet dikkatliyimdir normalde ama ağaç birden karşıma çıktı. Göremedim. Yani ağaç derken şöyle büyük bir şey değil. Şöyle küçük bir ağaç. Ama neyse, buraya ağacı konuşmaya gelmedik değil mi?
Bugatti kaçtığına göre ben de grubunuza yeni geldiğime göre size bir motorun ısmarlamama izin verin. Gelin sizinle güzel bir benzinlikte mis gibi motorun içip yarınlarımızı konuşalım. Bedava motorun ısmarlayan arkadaş mı? Vallahi ben varım. Ay sıcak motorin mi? Vallahi ben de varım. Monster geliyor musun? Ya elbette ki hayır. Ne demek geliyor musun? Arkadaşlar saçmalamayın. Bizim Bugatti'yi aramamız lazım. Lütfen kendinize gelin ya. Kendinize gelin. O bizim arkadaşımız. Onu böyle zor durumunda bırakamazsınız. Ona bizim göz kulak olmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunun içindir ya. He ben yarıştan kaçan birine göz kulak olmam. Hadi gidelim Veneno. Hadi gidelim yeni tanıştığım arkadaşlarım hadi. Gelin size bir motorunu ısmarlayayım. Gel gel gel. Motorunun kralını göreceksiniz. Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ya düşmanınız Lamborghini'nin peşine takıldınız gidiyorsunuz bir motorun için. Gerçek arkadaşınız Bugatti. Bugatti'yi aramamız lazım ya. Oğlum ya bunlar nasıl arkadaşlar ya? Bugatti'yi aramamız lazım diyorum ya. Bugatti. Ben bu koca ormanda Bugatti'yi nerede bulacağım ya? Nerede bulacağım? Tek başıma kaldım. Ama olsun. Bugatti benim arkadaşım. Ve ben gerçek bir arkadaşım. Onu bulana kadar durmayacağım. Bulana kadar arayacağım. Of oğlum ya. Bütün ormana baktım ya. Hiçbir yerde yok mu Bugatti? Neredesin ya? Neredesin? Resmen başladığım yere geri dönüyorum oğlum. İnanamıyorum ya. Buralarda teker izi yok. Buralara hiç gitmemişler. Oğlum nereye kayboldu bu Bugatti ya? Nereye kayboldu? Yer yarıldı, yerin içine girmedi ya. Buralarda bir yerlerde olmalı. Hayır buralarda da lastik izi yok ki. Anlamadım yani. Hiçbir yerde iz yok. İzler sadece bu taraflarda var. İşte buradan aşağısında iz yok. Buradan kesiliyor. Buradan gelmişler, gelmişler, gelmişler. Ama nereye gitmişler? Yani buradan ötesine yok. Sanırım buradan... Lan! Kanyona düşmüş olabilir mi? Gece gece görünmüyor ki ya. Bugatti! Oğlum ses yankılanıyor. Bugatti! Bugatti dostum burada mısın? <laughs> Dostum. Bugatti! He? Lan! Bir ses geldi. Bir ses geldi. Bugatti sanırım burada. Bu korkunç kanyonun içine düşmüş. Oğlum dikkatli in, dikkatli in, dikkatli in. Burası çok kaygan. Bir düşersen var ya acayip ölürüm. Bugatti! Buralarda mısın dostum? Buralarda mısın? Senin için geliyorum, senin için. Ulan dört çekeriz falan ama dikkatli olmam lazım. Dikkatli. Güzel indim, güzel indim. Bugatti! Neredesin lan? Neredesin? Nereye düştün oğlum ya? Nereye düştün? Bugatti! Aha!
Bugatti! Bugatti buradasın. Buldum seni, buldum seni. Oğlum ya 6 saattir seni arıyorum ya, 6 saattir. Bugatti iyi misin? Ne oldu sana? İyi değilim. Soğuktan donuyorum. Monster Junior haklı çıktın. Tekerleri çok sağlammış. Kaymadan ilerledi. Ve ben yarışta kayarken beni kanyondan itti. Seni kanyondan itti mi? Vay çakal vay. Biliyordum o adamda bir şeyler olduğunu. Oğlum baksana ben bile kayıyorum ya. Şu tekerlerle ben bile kayıyorum. Sana yarışma demiştim. Haklıydın dostum. Haklıydın. Whirler'la Şalgen nerede? Nerede olacak? Benzinlikte. Onlar yeni kankileri Lambo'yla benzin içmeye gittiler. Oğlum seni aramaya gelmediler bile ya. Yalnız fena devrilmişsin ya Bugatti. Ben seni buradan nasıl kurtaracağım oğlum ya? Benim gücüm seni yetmez ki kaldırmaya. Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Ne yapabilirim acaba? <laughs> Ne demek Lamborghini ile dizel içmeye gittiler? Ne diyorsun sen? Beni aramaya gelmediler mi dostum? Sen tek mi aradın beni? Ne yapabilirim oğlum ya? Ne yapabilirim ya? Acaba kapısının tarafından şöyle tutup ip bağlayıp asılsam onu düzeltebilir miyim lan? Belki de düzeltirim ha. Evet evet, bu olabilir. He, ben tek aramaya geldim. Dur bekle, şu kapına bir ip bağlayayım. Dostum. Sen gerçek bir arkadaşmışsın. Ben seni azarladım o kadar ama sen benden umudu kesmemişsin. Ya saçma sapan konuşma oğlum ya. Saçma sapan konuşma. Biz arkadaşız. Arkadaşlar arasında olur öyle şeyler. Neyse. Sıkı tutun Bugatti. Seni buradan çıkartmam lazım. Sıkı tutun. Gel lan gel. Tamam tamam tamam. Ulan buz kaydırıyor. Ulan sıkıştım lan, sıkıştım. Dur. Çıktım Allah. Ulan ipi koparıyorduk ha. Bugatti seni düzelttim oğlum, düzelttim. İyisin değil mi? İyisin. Ulan iyi asıldım ha. İyi misin? İyiyim dostum. İyiyim. Hayatımı kurtardın. İkinci kez. Evet dostum. Evet. İkinci kez. Monster Junior, sana bir özür borçluyum. Kusura bakma. Sana öyle bağırmamam gerekirdi. Sen benim gerçek dostummuşsun. Tek ve gerçek dostum. Şşş, olur mu oğlum öyle şey ya? Saçmalama Allah Allah. Ne özrü, biz arkadaşız. Hem öyle fazla şey yapma lan. Verlier'la Şalgen de iyidir ama işte o çocuklar biraz heyecanlı. Yani onlar seni sever. İyi arkadaştır onlar. Ah dostum, lütfen onları bana savunma. Onlar gittiler. Lamborghini ile kanki oldular. Beni aramadılar bile. O hain adam. O hain adam.
Dostum, arkadaşlarımızın başı belada. Ne diyorsun ya? Ne belası? Oğlum seni aşağı attı, bitti işte, intikamını aldı. Daha ne olacak ki? Anlamıyorsun dostum. O Lamborghini normal bir intikam istemiyor. O hepimizden kurtulmak istiyor. Bizi öldürmek istiyor. Arkadaşlarımızın başı belada. Ne? Bizi öldürmek mi istiyor? Nasıl yani? La oğlum, indir la bizi, indir. Hain Lamborghini, sana güvenmememiz lazımdı. Aha, indir bizi, indir bizi lütfen. Biz kardeşine hiçbir şey yapmadık. Kesin sesinizi, kes. Hepinizden tek tek intikam alacağım. Benim kardeşime zarar verdiniz siz. Önce o Bugatti'yi kanyondan attım. Şimdi de ikinizi buraya astım. Hepinizden teker teker intikam alacağım. Sonra da o küçük hadsiz monster'dan. Neredeyse sizi paketlememe engel olacaktı. Çiziyi fark eden tek zeki oydu. Ama sonuç olarak tekerime düştünüz. Siz ayvayı yediniz oğlum. Hepinizden intikam alacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te küçük canavar Monster'ın hayatına devam ettik ve gördüğünüz gibi manyak bir bölümle seriye efsane bir dönüş yaptık. Arkadaşlar bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Resmen adımız yalancı çobana çıktı. Kimse bize güvenmedi. Küçük olduğumuz için ciddiye almadı. Ve gördüğünüz gibi filmin sonunda resmen bütün arkadaşlarımız cezalandırıldı. Bakalım bundan sonra neler olacak? Filmin devamını merak ediyor musunuz arkadaşlar? Şayet ediyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tuvalete girmedi mi? Aşağıda mı? Ne demek aşağıda baba? Hani nerede? Yok artık. Şaka. Masi. Dostum, bitik haldeyim. Ronaldo. Bu sen misin baba? Ronaldo. Ne yaptın sen kendine baba? Ne yaptın? Aa, sosisi fazla kaçırdım Masi. Çok yedim. O kadar çok yedim ki formama sığmaz oldum. Kameramanın tişörtlerinden birini ve pantolonundan birini aldım. Masi. Çok yedim dostum. Barıma bak. Ronaldo. Sen ne yaptın baba? Siz ne yaptınız? Kameraman ne yaptın lan adama?